Ben de şimdi size e, pseudoeksfoliasyon sendromu olan olgularda endokan ve endostatin düzeylerini inceleyen çalışmamızdan bahsedeceğim. E, pseudoeksfoliasyon sendromu birçok yerde P E S diye de geçiyor. Birçok hekimin, e, birçok tıp öğrencisinin bilmediği bir sendrom. Zaten dönem beş göz stajında da anlatılmıyor. Ama birçok glokom, katarak gibi oküler patolojiye sebep olan ve cerrahi işlemler sonucunda da çok ciddi komplikasyonları olan, hatta hastaları total anopiye yani körlüğe kadar götürebilen bir sendrom. E, bu sendromu ilk defa bin dokuz yüz on yedide, e, Finli bir oftalmolog ortaya koymuş. Hastalarının ön segment muayenesi esnasında lens ön kapsülünde ya da pupil kenarında, e, grayish flakes diye geçiliyor. Fibrogranüler yapıda materyaller tespit etmiş, e, ve tanıyı bu şekilde, e, ortaya koymuş. Bu hastalıktaki temel problem şu, e, anormal bir ekstraselüler materyal üretiliyor ve aşırı miktarda üretiliyor ve, e, depozite ediliyor, biriktiriliyor. E, bu sendrom sistemik tutulumu olan, gitgide ilerleyen ve ileri yaşta ortaya çıkan bir sendrom. E, tüm dünyada glokomun en sık sebebi ve zaten, e, pseudoeksfoliasyon kökenli olan glokom P E C diye geçiyor. Yani pseudoeksfoliatif glokom ki diğer glokom tiplerine göre tedaviye daha dirençli. E, ya da pseudoeksfoliasyon sendromu üstünden giden kataraktın, e, cerrahi işlemleri çok daha riskli oluyor. Genelde total anopiyle sonuçlanıyor komplikasyonları. E, genelde yüksek yaş grubunda altmış yaş ve üzerinde yüzde on yirmilik bir sıklık var. Glokomun sık sebebi, dünyada en sık sebebi olarak geçiyor. Son zamanlarda kardiyovasküler ve serebrovasküler sistem hastalıklarıyla bir birliktelik tespit edilmiş ve eğer bu materyal intraoküler dokularda da ekstraoküler dokularda da birikebilir. Tektoryal membranda birikirse işitme kaybı da görülebiliyor. E, genelde İskandinav ırklarında çok sık görülüyor. Tüm dünyada en sık görüldüğü yer Finlandiya ve İzlanda. yüzde yirmi beşlik bir oranı var. Batı Avrupa ve, e, Amerika'da daha düşük. Maksimum yüzde beşe çıkıyor. E, peki bizim ülkemizde durum ne diye sorarsak, Çukurova bölgesinde Yalaz ve arkadaşlarının altmış yaş üstünde yaptığı bir çalışma var. Bu çalışma sonucunda P E S sıklığı yüzde on bir nokta iki olarak bulunmuş. E, genelde tanısı klinik olarak konuluyor ama tanı kriterlerine bakarsak klinik ve laboratuvar bulguları var. E, klinikte en önemli şeyler ön kamera yüzeyindeki materyal depozitleri, kan aköz bariyer defekti var mı? E, ya da ya da hastada göz içi basıncında bir değişiklik, glokom ya da nükleer bir katarak var mı? E, laboratuvar metotlarına baktığımız zaman da, e, altın standart elektron mikroskobi yöntemi. Peki tanı nasıl konuyor? Biyomikroskopik muayenede eğer ön segmentte pseudoeksfoliatif materyal pozitifse tanı konuyor. E, şimdi burada iki tane Resim var. Irisin etrafında beyaz pamukçuk gibi görülen bu fibrogranüler yapıdaki e, bölgeler bizim P E S materyali dediğimiz bölgeler. E, bu hastalığın etiyolojisi, patogenezi ya da patofizyolojisi henüz ortaya konmamış. E, biraz sendromu size tanıttıktan sonra bizim çalışmamız bu sendromdaki iki markerdı, endokan ve endostatin. Neden bu iki marker seçildi? Bu sendromda daha önce hep e, proinflamatuar sitokinler çalışılmış ama bunların indiklediği ve aköz proteinleri olan endokan, endostatin e, markerları hiç çalışılmamış. Bunlar acaba bu progresif olan, gitgide ilerleyen hastalıkta bir biyobelirteç olabilir mi diye düşündük. Bu şekilde başladık çalışmaya. E, şimdi markerlara bakarsak endokan E S M bir gen ürünü genelde endotel bağımlı patolojik bozukluklarda kullanılıyor. Genelde e, kanserde metastaz markerı, özellikle karaciğer, böbrek ve akciğerde tümör gelişiminde kullanılıyor. Çünkü kanser dokularında, çok damarlanmış kanser dokularında aşırı bir endokan üretimi görüyoruz. Endostatine baktığımız zaman bu da anjiyogenez inhibitörü, yara iyileşmesini geciktirici, granülasyon dokusu oluşumunu geciktirici bir marker. Şimdi biz çalışmayı nasıl yaptık onu anlatayım size. E, Turgut Özal Üniversitesi Ankara Hastanesi'ne katarak cerrahisi için başvuran hastaları ikiye ayırdık. Kontrol grubumuz katarak haricinde hiçbir oküler patolojisi ya da sistemik hastalığı olmayan hastalardı. yirmi dokuz kişiden oluştu. Çalışma grubu hem katarak cerrahisi uygulanacak olan hem de P E S olan hastalardı. Bunlar da otuz iki kişiydi. Şimdi e, fako cerrahi, fako emülsifikasyonunda yani katarak cerrahisinde ön kamera girişinin ardından zaten rutinde aspire edilen aköz hümordan iki yüz mikrolitre çekildi ve hep aynı kişi tarafından e, bu işlem yapıldı. Biyokimyasal incelemeler yapılmadan önce eksi seksen santigrat derecede saklanıldı. Sonra ELISA kitleriyle bu iki marker çalışıldı. Sonuçlarımız şöyle: endokan düzeyi P E G grubunda yani pseudoeksfoliatif grupta anlamlı derecede yüksek çıktı. E, istatistiksel sonuçlarımız ama temelde iki tane sonuca vardık. Birisi endokan. Endokan eksfoliatif olgularda oküler patolojisi olmayan gruba göre anlamlı derecede yüksek. Endostatin P E G grubunda daha düşük çıktı ama istatistiksel bir anlamlılık çıkmadı. Belki daha büyük gruplarda çalışma yapılırsa farklı sonuçlar elde edilebilir. E, bu çalışmamızın özgünlüğü, e, bu özgünlüğü de şu, bu sendromda bu iki marker ilk defa çalışıldı, bir ilk. E, bu hastalık, e, bu sendrom hastaların hayat kalitesini çok düşürüyor. Çünkü e, mevcut hastalıkları dirençli hale getiriyor. İlaçlara yanıt çok düşük ve cerrahi uygulamalarda komplikasyonu çok arttırıyor ve patofizyolojisi bilinmiyor. Bu hastalık için eğer biyobelirteç bulma yolunda bir adım atılabilirse, hastalığı erken dönemde yavaşlatma, durdurma ya da spesifik tedavi uygulama açısından e, bizim ülkemize bilimsel açıdan çok büyük bir itibar kazandıracağını düşünüyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, bu konuyla ilgili sorusu ya da katkısı olan varsa alabiliriz.
Eee, Şimdi normalde cerrahiye zaten girecek olan hastaları kullandınız.
Hı hı.
Eee, Peki bir biomarker olabilmesi için hani erken tanıda bir değeri olması lazım. Eee, cerrahiye girecek olmayan hastalardan bu e, aköz hümörü almak nasıl bir şey olabilir?
Hı hı. Ee, şöyle oldu hocam, genelde, e, P E S sendromu olan hastalar ilaç tedavisine çok direnç gösterdikleri için, e, ya çok ciddi oranda katarak gelişiyor ya da glokom çok ilerliyor ve mutlaka cerrahi işlem gerektiriyor. Çünkü başka türlü tedavileri maalesef olmuyor. Onun için mutlaka cerrahi işleme gidiyorlar.
Peki cerrahiye girinceye kadar o tanıyı zaten almış olmuyorlar mı?
Oluyorlar. Biz onu sadece, e, belki, e, o dönemde hastalığa daha spesifik bir tedavi olabilir ya da daha, e, daha ya-, e, süreci yavaşlatılabilir diye düşündük.
Prognoz açısından. Yani prognozunu e, belki belirtecek.
Evet. Evet.
Teşekkür.
Teşekkür ediyoruz.